Benden başka davetli yok canım. O da şahit olacağım diye geldim.
Üzülmeyelim diye söylüyorsun ama bizim umrumuzda bile değil. Bayılmadık o sümüklünün nikah merasimine.
Ama ne, nankör.
O zaman bana da sitem etme. Merak da etme, olur mu? Ben sana bütün olanları naklen bildiririm.
Zahmet etme, yarın okuruz gazetelerden. Kim gelmiş kim gitmiş onu da öğreniriz.
Basın içeri alınmayacak. Hepsi dışarıda bekliyor.
Canım ben müsait değilim şimdi, kapatıyorum. Hadi sana iyi eğlenceler. Şahitliğin hayırlı olsun.
<laughs> Çatladı.
Paşazade olunca böyle oluyor işte. Senin ekmeğinle büyüdün, unuttu.
Hadi o terbiyesiz. Saib Paşa'ya ne demeli? Niye çağırmadı? Ben amcasıyım Lamia'nın. Dünürüz bir kere.
Aman dert etme. Lamia daha çok koca değiştirir. Birinden birinin nikahına çağırır elbet. Sen de alırsın amca olarak hevesini.
Cemil evleniyormuş, okudun mu?
Okudum.
Tuhaf şey. Nasıl oldu bu iş hala anlayamadım.
Boş ver. Kafa yorulacak şey değil.
Öyle.
Vıcık vıcık ilişkiler, düzeysiz insanlar. Onlardan uzaklaştığım için çok mutluyum.
Heh. Heyecan dorukta Cemil.
Evet öyle. Heh. Nihayet. Nerede kaldın baba?
Hazırlanıyordum oğlum.
Vallahi Cemil'den yakışıklı olmuşsunuz paşam.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Nikah memuru geldi.
Olabilir.
Aa, hoş geldin.
Lamia'yı alayım.
Trafik yüzünden geç kalacağım diye korktum.
Şahika Hanım.
Hı.
Onun ne işi var burada baba? Sen mi çağırdın?
Evet. Bir sakıncası mı var? Benim misafirim.
Merhabalar.
Aman efendim, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok şıksınız.
Ah, teşekkür ederim. Siz de öyle.
Hani gelin hanım nerede?
Yukarıda. İnmek için Cemil'i bekliyor herhalde.
Ha, evet.
Buyurun efendim. Buyurun, bir şeyler ikram edelim.
Maşallahını taktın değil mi?
İçinde. Sen bakma bize hadi. İn aşağı.
Hiç acelem yok biliyorsun.
Kapı çalındı demin, memurdur garanti.
Hah, çağırıyorlar bak.
Lamia, hazır mısın?
Hazır hazır, geldi mi memur?
Yok ama neredeyse gelir. Bize biraz izin verir misiniz?
Tabii. Gel kız, inelim biz. Gel gel gel.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Ha, bunu şimdi vermenin daha uygun olacağını düşündüm.
Yok, bunu kabul edemem.
Ne demek kabul edemem Lamia, lütfen. Bunu hemen şimdi takmanı istiyorum.
Sizden hediye falan istemiyorum Cemil Bey. Yüzüğünüzü takıyorum, yeter.
Önce şu sizli bizli konuşmayı kaldıracaksın, anlaşıldı mı? Bir daha Cemil Bey demek yok. Lamia, aslında ikimiz de çok zor bir karar verdik. Ben seni, sen de çocuğunu sevdiğin için aldık bu kararı. Senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama benim için daha zor. Sen seni seven bir adamla evleniyorsun. Ben başkasını seven bir kadınla. Bunun ne demek olduğunu bilirsin. Anlarsın. Kabullenmek öyle zor. Öyle zor ki.
Her fırsatta bunu bana hatırlatacak mısınız Cemil Bey?
Soruyu bir daha alayım.
Bunu hep hatırlatacak mısın bana?
Kimse bu evliliğin bir anlaşma olduğunu anlamadığı sürece hayır. Bütün şartlarını kabul ettim Lamia. Şimdi ben senden bir şey istiyorum. Lütfen kimse, ama hiç kimse bilmesin bu durumu. Gerçek bir evlilik olmadığını anlamasın kimse. İleride Melek bile böyle bilmeli. Anlarsın. Bu benim için çok önemli.
Evet, anlıyorum.
Ben seninle bu şekilde bile olsa evleneceğim için mutluyum. Sen de mutlu eşi oynarsan çok daha mutlu olacağım.
Hı hı.
Şimdi bunu kendi ellerimle takmak istiyorum gelinime.
Ne yapıyorsunuz?
Affedersin. Çok affedersin.
İnelim artık.
Alo abi. Neredesin? Çok merak ediyorum. Ara beni.
Dairemize başvurarak evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Şimdi davetlilerin ve şahitlerin huzurunda bu isteğinizi bir kez daha tekrarlamanızı istiyorum. Siz Lamia Sönmez, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle Bay Cemil Paşazade'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Uyan sonsuz.